Abi.
Bu ne halidir? Bu ne?
Oy.
Bu ne halidir?
Abi. Abim bantladı beni.
Nerede?
Bilmiyorum. Galiba odasında.
Tamam, geliyorum. Oğlum, sen insan olmayacaksın. Oğlum, nerede bu çocuklara ızdırap olmuşsun?
Ben ne yapmışım baba?
Oğlum, ya bak, sen artık büyük.
Tamam, ne yapmışım? Baban gelmiş, yüzüme su fırlattı. Bu çocuğa ben ceza vermeyeceğim de alnından mı öpeceğim? Çocuğu nasıl yetiştirirsen öyle ağacı büyük olur.
E oğlum, şimdi sen bana bak elin.
Elimi kaldırmıyorum sana.
İndir.
Kendimi koruyorum şu an.
<laughs> Peki oğlum, kardeşin kendini koruyabildi mi?
Koruyorum. Şiddetten koruyorum. Seni CİMER'e şikayet ederim ha.
Nereye?
CİMER'e. Sayın Cumhurbaşkanımıza şikayet ederim seni.
Ha işte. O. Kalk lan ayağa.
Sen vuramazsın bana. Şikayet ederim bak.
Şikayet edeceksin.
Şikayet edeceğim. Sen hiç hapisi görmüşsen.
Sen o çocuğu
Oy!
Sen o çocuğu bantlarken CİMER aklına geldi.
Ben vurmadım, bantladım ama. Sen de beni bantla.
Evlatlarını koruyorum.
Evlatlarını koruyorsun, biz üvey evladız.
Sakın ha, bak seni paramparça ederim ha. Korkma, korkuyorsan.
Yok.
Çok korkuyorsan. Elini indir.
Kendimi savunuyorum şu an.
Yok.